İşte iksir elimde. Şimdi bu iksiri içeceğim. Dev olacağım ve bu şehri yerle bir edeceğim. Hadi bakalım. <laughs> Tadı da biraz kötüymüş. <laughs> Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Hayır, büyüyor muyum? Neler oluyor? İmdat! Hayır, kendimi iyi hissetmiyorum. <laughs> Şu halime bakın. Kocaman oldum. Artık beni asla durduramazlar, asla. Bu şehir artık benden sorulur.
Arkadaşlar duyduğuma göre Osman hapisten kaçmış. Onu bir an önce bulmalıyız yoksa başımıza çok büyük bir dert açacak. Evet, kesinlikle buna eminim. O sandığımızdan daha tehlikeli. Onu bulabilmemiz için hemen şimdi videoyu beğenip abone olmayı unutmayın, tamam mı? Onu bulmamız da yetmiyor. Onu aynı zamanda yenmemiz gerekiyor. Bu yüzden desteğinize çok ihtiyacımız var. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Ve sizce bu mücadeleyi kim kazanır? Osman mı yoksa Arda ailesi mi? Hepinizin yorumlarını bekliyoruz arkadaşlar. Kesinlikle onu yeneceğiz, hiç merak etme. Ne oluyor? Telefonum çalıyor. Allah Allah. Oha, ne kadar çok mesaj geliyor. Oo, bu kadar çok mesaj geliyorsa siz Osman'ı bulmuşsunuz demektir. Nerede arkadaşlar o? Nerede? Olamaz. Arkamda mı yoksa? Hı? Bu ne lan böyle? Anneciğim.
Bak bak bak. Küçük Arda da buradaymış. <laughs> Çok minnak olduğun için seni zar zor görüyorum. Size bir şans vereceğim. Hadi bakalım beni yenmeye çalışın. Ondan sonra da hepinizin canını okuyacağım.
Hayır olamaz. Onu nasıl yeneceğiz? Demek bize bir şans verdin öyle mi? Bu şansı verdiğine pişman olacaksın.
Hadi göster o zaman kendini.
Sen şimdi görürsün. Arkadaşlar bu şansı verdiğinde ona pişman edeceğim. Görür o. Hazır mısınız? Hemen Kerem'in yerine gidiyoruz. İşte burası. Var ya bir sürü bir sürü çeşit silah alacağım oradan. Hop işte bebek asker buradasın. Çabuk bana silah lazım. Tabii ki de Arda amca. Param varsa silah da var. Param yok. Ama silahları almam lazım. Çünkü şurada gördüğün dev var ya, şehri yok edecek. Ne? O zaman tamam, al silahları. İşte böyle. Bakalım şuradan arkadaşlar. Şuradan ben bir tane taramalı alayım şöyle. Tamam, bu yeter. Çünkü geri kalanın hepsini roket alacağım. İşte bu. Bakalım bunlara karşı ne yapacaksın seni sersem. Seni de onu da pişman etmez miyim ben şimdi? Hazır mısınız bakalım? Evet. İşte burada. Şimdi mahvettim oğlum seni.
O silahlarla mı yeneceksin beni? <laughs> Hiç de güleceğim yoktu.
O zaman gülmeye devam et. Al bakalım. Hop, işte böyle. Oo, al bakalım. Hadi hadi şunu da al. Ne oluyor ya? Olamaz.
Bu çok iyi oldu. Gıdıklandım resmen. Devam et.
Ne diyor lan bu? Kafayı mı Yedi bu. Sen şimdi görsün, al bakayım şunu. Ha, roket patlamadı bile, o ne lan öyle?
Bunlar çok iyi oluyor. Bana masaj yapıyorsun. Hadi Arda.
Şimdi sana da masajına da başlayacağım. Al bakayım şunu, al bakayım. Hayır olamaz. Şunu da şöyle al. Hop işte böyle. Ha? Hayır, hiçbir şey olmadı buna.
Evet Arda, sana bir şans verdim. Beni yenmen için ama sen bu şansı değerlendiremedin. O zaman sıra bende.
Hayır, imdat. Koş Efekan koş, babamın hayatı tehlikede. Osman dev olmuş, yorumları gördün mü?
Gördüm abicim, çabuk kestirmeden acele et yürü.
Olamaz, inanamıyorum, bir dev eksikti, inanamıyorum. Hayır Efekan, babamı ele geçirmiş.
Osman
Bırak babamızı, sana diyoruz çabuk babamızı bırak, seni var ya doğduğuna pişman ederiz.
Evet, bırak babamızı, çabuk bırak.
Seni var ya döveceğiz oğlum, göğüsün sen.
He, Arda ne oluyor ya? Arı mı vızıldıyor? <laughs> Pardon, senin çocuklarınmış. <laughs> Birazdan seni yediğimi görecekler. Mideme indireceğim seni.
Bana bak, çocuklarımdan uzak dur. Bana ne yapıyorsan yap ama çocuklarıma sakın dokunma.
Sakin ol. Seni yedikten sonra onları da yiyeceğim. He, ne oluyor o ses de ne?
İşte bu, Kerem komiser geliyor.
Dikkat dikkat, Kerem komiser konuşuyor. Dikkat dikkat. Osman, bu sana son uyarımız. Çabuk Arda'yı bırak, çabuk Arda'yı bırak. Son defa uyarıyoruz seni. Arda'yı bırakmıyorum. Senden de korkmuyorum, tamam mı? O zaman saldırı modu aktif, saldırı modu aktif. Dikkat.
Heh, şimdi işim bitti Osman Efendi. Kerem komiser canını okuyacak.
Üzgünüm Osman, nişan alınıyor. Atış serbest. İşte böyle, al bakalım. Atış serbest.
Olamaz, dengemi koruyamıyorum. Hayır arkadaşlar, ne oluyor, ben buradan kurtulmalıyım. Tamamdır. Çocuklar iyi misiniz çocuklar?
Babacığım asıl sen iyi misin? Evet baba,
Kurtuldun, yaşasın. Henüz hiçbir şey kurtulmadı. Ne ben ne siz, tamam mı? Onu oyalamanız gerekiyor. Benim bir planım var.
Ha, plan mı, ne planı?
Siz sadece onu oyalayın, tamam mı? Hadi bakalım.
Hiçbir işe yaramıyor. Helikopter hasar aldı. Düşüyorum, düşüyorum. Hayır, olamaz. Olamaz. Kerem komiser, senin yüzünden Arda'yı da elimden kaçırdım.
Evet, neredeyse geldim. Evet, işte burası arkadaşlar. Tamamdır. O iksiri bulacağım bir an önce. Galiba bu taraftan. Evet, burası çıkmaz. Arkadaşlar çok tehlikeli bir işe kalkışıyorum. Umarım başıma bir bela gelmez. Hazır mısınız? Hop, işte orada Granny'nin mahzenine geldim.
Evet, bu yeni büyüm sayesinde var ya, Minecraft parodileri şehrini kökten mahvedeceğim, patlatacağım. Hiçbir bina ayakta kalmayacak. Yıkacağım her tarafı.
Tabii ki de bu iş benden sorulur, ne sandınız oğlum? <laughs>
Bak görüyor musunuz, şehri yok etme planı varmış arkadaşlar. Buraya gelmeseydik bunu hiç öğrenemeyecektik. Bakayım, şurada da TNT var, görürsün sen şimdi. Bir dakika. Arkadaşlar hangisiydi? Bu değil, bu değil, bu hiç değil. Bu galiba zehir iksiriydi. Hayır, işte bu. Yeşil olan dev olma iksiriydi galiba. Bunu alacağım. Hadi bakalım Granny, senin canını okuyacağım. Hadi hemen buradan gidelim. Hadi bakalım, patla çabuk, patla. İşte bu.
Olamaz, kim yaptı bunu? TNT'yi açık mı unutmuşum? Hayır. Bu kadar yeter, tamam mı? Beni oyalıyorsunuz. İkinizi de mideme indireceğim. Bitti işiniz oğlum, bitti.
Orada dur bakalım. Hiç kimse benim çocuklarımın midesine indiremez. Baba, oyamaz, ne olmuş babama böyle kocaman oymuş. Sakin olun çocuklar. Şimdi onun canını okuyacağım.
Demek sen de dev oldun Arda. Bakalım en güçlü dev hangimiz? Bunu şimdi göreceğiz.
Seni şimdi dümdüz edeceğim oğlum, gel buraya. Olamaz, kapışma başlıyor. Efekan dikkat et. Tamamdır abi, kenara çekil. Olamaz. Olamaz, şuna bakar mısınız? Kavga etmeye başladılar. Ay, hiçbir şey göremiyorum. Efekan dikkatli ol Efekan. Hayır arkadaşlar, iki kişi nasıl kavga ediyorlar? Şuna bakın, bana da saldırıyorlar arada. Anneciğim olamaz. Hadi babacığım, yenebilirsin. Oo, çok büyük ayakları var anne. Ulan sen şimdi görsün. Yerim oğlum seni.
Çekil üzerimden. Ulan kafa kafama girdi.
He, babacığım. Baba yendin mi? Olamaz, gerçekten başardı mı? Çünkü Osman şu an gözükmüyor. İnanamıyorum. Gerçekten de başarmış. Baba şuna bak, Osman eski haline dönmüş.
Ah, ne güzel devdim. Aha, olamaz. Her şeyi mahvediyorsunuz.
Bunu çoktan hak etmiştin, tamam mı Osman? Babacığım eline sağlık. Gerçekten sen kahramansın ya, şehri kurtardın resmen. Vay be, aslan babam benim. Çekilin yoldan, çekilin çekilin çabuk. Nerede o, nerede o? Ay, işte buradasın. Ulan senin yüzünden var ya helikopterden düştüm.
Neredeyse ölüyordum. Ne yapayım, sen de helikopterle bana ateş etmeseydin. Ulan seni kaç defa uyardım ateş etmemek için. Neredeyse şehri yerle bir ediyordun ya. Başlayacağım demek Arda, ulan sen de dev oldun demek. Bir sen eksiktin zaten, ne zaman eski haline döneceksin?
Bilmiyorum Kerem komiser ama iksirin etkisi geçici, merak etme.
Umarım öyledir. Fazla dolaşma yoksa evleri falan yıkarsın. Bak ben tazminat davalarıyla falan uğraşamam, tamam mı?
Tamam tamam, eski halime dönene kadar burada bekleyeceğim.
Vay arkadaş, ne devi biter ne canavarı biter ne kötü adamı biter, hiçbir şey bitmez ya. Sürekli dert arkadaşlar ya.
Evet Kerem komiser ama hepsinde de kazanıyoruz.
Evet.
Minecraft parodileri şehrinde hiç de sıradan olmayan bir gün başlamıştı.
Sabah kalktığımızda arka bahçede nereye açıldığını bilmediğimiz 4 tane portal gördük. Bu 4 portaldan birine zengin, birine ben, birine kaslı herobrine ve birine de Kerem komiser geçti. Portallardan geçmeye kararlıydık arkadaşlar. Ve bu işin kimin planı olduğunu az çok tahmin edebiliyorduk. Sizce şüphelerimizde haklı mıydık arkadaşlar? Bunun kimin planı olduğunu biliyorsanız yorumlarda yazmayı sakın unutmayın. Ve tabii ki de sizce en korkunç portal kime çıkacak bunu da yazmayı sakın unutmayın.
Ulan ben varken en korkunç portal size mi çıkacak sanıyorsunuz ha? Siz çok bulursunuz.
Herobrine sen ne boş konuşuyorsun ya? Sanki portala girdin de gördün. Birimizinki en korkunç olacak işte. Arkadaşlar bunu yorumlarda yazmayı sakın unutmayın. Zengine mi, bana mı, Herobrine'e mi yoksa Kerem'e mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Ve tabii ki de videoyu beğenip abone olmayı da unutmuyorsunuz. Tüm bu saydıklarımızı yapanlar yorumlarda bizden bir kalp kazanacak. Şimdi herkes hazır mı? Tek tek bu gördüğünüz portallara gireceğiz.
Ben dünden hazırım.
Hadi fakir, bu portallarda ne var öğrenmeliyiz.
Aynen fakir. Bu portalların kapanması gerekiyor. Yoksa çocuklar falan girerse mahvoluruz.
Haklısın zengin abi. Tamam, herkes yanıma gelsin bakalım. İşaret verince hepimiz portaldan girmeye başlıyoruz.
Anlaşıldı. Hadi bakalım başaracağız bunu. Evet başaracağız. Herkes hazır olsun.
Olamaz, bakalım ne varmış içinde. Evet, işaretimle giriyoruz. Hazır olun, hop ileri. Hadi in, herkes sağ salim geri dönsün, gidiyoruz. Olamaz. Ha, arkadaşlar nereye geldim? O solucan da ne? İnanamıyorum, karşımda kocaman bir solucan var. Neler oluyor? Şuna bakar mısınız? O anneciğim olamaz. Şöyle kaçayım. O çölün ortasına geldim. Burası çok sıcak ama çok sıcak arkadaşlar. Deprem oluyor. Arkadaşlar çöle geldim. Dev solucanlar var. İnanamıyorum. Bu neymiş lan? Olamaz arkadaşlar. Bu bir tane. Hayır olamaz. Şuna bakar mısınız? Çöl bataklığına geldim. Hemen çıkmam lazım buradan bir an önce. Olamaz, çöl bataklığına battım arkadaşlar. Hemen şurayı şöyle kazalım, şöyle çıkalım buradan. Tamamdır. Burası çok ama çok korkunç. Ha, şurada bir sandık var. Ne olur işe yarar bir şey çıksın. Of, burası çok sıcak. Güneşe bakar mısınız? Ağzımda kurudu, çok fena susadım. Hemen su bulmalıyım. Bakayım burada ne varmış ha? Tamamdır. Bir tane alev kılıcı. Kendimizi koruyacak bir şey bulduk arkadaşlar sonunda. Ama burası çok sıcak. Çok susadım ya. Olamaz. Şuradaki mağaraya gideyim en iyisi. Of, güneş de tam tepeden vuruyor. Şuna bakın, acayip sıcak arkadaşlar burası. Hemen şöyle gidelim. Hı, bunlar da ne? Olamaz. Mumya bunlar, olamaz, bana doğru geliyor. Al bakayım, defol git, defol defol. Al bakayım şunu da, al bakayım şöyle. Hop, olamaz, ne biçim vuruyorsun, al bakayım, tamamdır. Nereye gidiyor burası böyle arkadaşlar? Şöyle olamaz, mumyalar.
Al bakayım şunu da, al bakayım, çölde bir siz eksiktiniz. Tamam şöyle devam edelim. Şurada bir mumya daha var. Bu mağara bir yere gidiyor arkadaşlar. Defol git mumya, al bakayım şunu da al bakayım, tamamdır. Şöyle devam edelim yine. Ha, bak bak şurada da bir tane var. Arkadan yaklaşalım, hop güle güle bakalım mumyacık, hop şöyle lava doğru. Bak bak lava da gitmiyor, olamaz. Oradan oraya atlayabilir miyim acaba? Tamamdır. Bunu da hallettik. Hemen şöyle atlayalım. Of nereye gidiyor burası? Çok kötüyüm arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Ha? Hayır. Yok daha neler. Olamaz arkadaşlar, bu çöl şövalyesi, şuna bakar mısınız? Şöyle yavaştan yaklaşalım. Hı, portal orada. İşte bizim dünyamıza geçme portalı. Hemen ona varmalıyım bir an önce. Şöyle yavaştan yaklaşırsak. Şurada da bir sandık var. Hemen alalım. Şurada olamaz, şövalyenin baltası çıktı. Şöyle gidelim. Olamaz, uyandı, hemen gidiyoruz. Olamaz. Hı, arkadaşlar buz dolu bir yere geldim. Etraf kar. Çok soğuk, çok soğuk. Portal tam karşımda. Olamaz, orada ne var öyle? Şöyle yavaştan bir bakalım arkadaşlar, orada birileri var sanki. Onlar da kim öyle? Hı, korkunç kardan adamlar. Uf, etrafta çok soğuk. Şimdi nasıl ulaşacağım o portala? Evet, portaldan geçmek için ilk önce şunları yenmem gerekiyor. Öyle sanıyorum ki bunları yendikten sonra portaldan geçip eski yere geri döneceğim. Ve böylelikle şehirdeki portal da kapanmış olacak. Olamaz. Arkadaşlar etraf çok ama çok soğuk. Çok üşüdüm. Bunları yenmek için bir şey lazım bana. Aha, bu da ne? Şuna bakar mısınız? Burada bir sandık var. Hemen sandığa bakalım. Bir buz kılıcı, tamamdır. Sanırım bu şimdilik işimizi görür. Evet kardan adam canavarlar. Merhaba. Bak sakin olun. Öyle hemen üstüme gelmeyin. Kime diyorum? Bak defol git lan, defol git. Nasıl da dondurdum seni. Al bakayım, al bakayım şunu da. Şunu da şöyle bak, o öteki de geliyor. Ulan üçe tek saldırılır mı? Al bakayım, tamamdır. Bak sadece konuşmak istiyorum. Aa, olamaz. Al bakayım şunu da. Oy, şimdi görsün şunu da al. Gel bakayım buraya. Hop şöyle, tamamdır. <laughs> Tamam arkadaşlar. Galiba yendim onları. Burada biraz daha kalırsam var ya ben de buz olacağım. Çok soğuk burası, çok soğuk. Hemen portaldan geçelim. Ondan önce şurada da bir sandık var. Hemen şunu da almak istiyorum. Şöyle bakalım. Bu da ne? Arkadaşlar bir buz kristali. Ne işe yarıyor bu ya? Hı, şuna bakar mısınız? Tamam, bu dondurmak için. Gerçekten harikaymış. Bizim fakirlere iyi şaka yaparım bununla. Neyse, bu gerçekten çok hoşuma gitti. Hemen eski yerimize geri dönüyoruz. Yani şehrimize. Umarım Herobrine ve Zengin de başarır. Hadi bakalım, hazır mısınız? Bence benimkiler bayağı korkunçtu arkadaşlar. Bana oy vermeyi unutmayın. Hadi bakalım gidiyoruz. Hop.
Olamaz. Bana da gele gele sonbahar geldi. Yapraklar dökülüyor. Yağmur yağıyor. <laughs> Olamaz ya. Her tarafım ıslandı. Sırılsıklam oldum. Şu üstüme bakar mısınız? Bir şey de giymemiştim ya. Of ya. Hava bayağı bozmaya başladı.
Sonbahar çok zor bir mevsim ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Hayır olamaz. Her yerde yapraklar geliyor. Zor görüyorum zaten. He. Şurada bir sandık var. Ne olur işe yarar bir şey çıksın. Bakalım bir kılıç. Tamamdır, orman kılıcı. Bu benim işime yarar. Şöyle bir gidelim bakıyoruz. Bakalım. Ha? O da ne? Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Üstüme geliyorlar. Onlar da kim? Orada portal var. Bu kötü mafya. Gelin bakalım serseriler. Oy, al bakalım sana, al bakalım sana da. Şunu da şöyle al, şunu da şöyle al, tamamdır. Şöyle yavaştan gidelim bakalım orada başkaları var mı? Evet, bir kişi daha görüyorum. Merak etmeyin, onu da halledebiliriz. Şöyle gelip, evet işte geliyor üstüme. Gel bakalım gel. Oy, sen de korktuğumu mu sandın? Hop, al bakalım şunu. Hop, şunu da şöyle al, tamamdır. Olamaz, yıldırım düştü. Of, çok kötüyüm. Tamam şöyle devam edelim. Bak bak bak, bir de burada saklanıyor. Bana tuzak mı kurdun sen? Al bakayım. Tamamdır. Kötü mafya. Sıra sende. Allah ne oluyor? Lan sen nereden çıktın? Gel buraya gel. Bak bak ağacın tepesine uçurdum sersemi. Hop al bakayım şunu da şöyle. Hop güle güle, tamamdır. İşte bu kadar. Sıra sende.
Herobrine, anlaşabiliriz tamam mı? Gel zengini fakiri beraber halledelim. Şehri de beraber yönetiriz.
Ha, öyle mi diyorsun? Teklifi gerçekten çok iyiymiş. Buna gerçekten de çok sevindim. Ama şöyle bir sorun var. O sorun da şu. Zengin fakir benim dostum sersem. Al bakayım sana. Neredesin? Neredesin? Gel buraya gel. Hop. Şunu da al bakayım şöyle. Nasıl uçuyorsun ama? Hop. Şöyle şunu da al. Tamamdır. Nereye kayboldu? Rüzgar aldı götürdü. Tamamdır. Şimdi buradan gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop.
Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Ne güzel her yer çiçek açmış. Hava da muazzam. Çok iyi ya. Tam ilkbahar havası var. Böyle hafif de rüzgar var. Çok güzel yani. Sizin en sevdiğiniz mevsim hangisi? Bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Şu çiçeklere bayılıyorum. Hava da çok güzel. Her şey harika gözüküyor arkadaşlar. Ha, o da ne? Arkadaşlar portal. Hadi bakalım şu portaldan bir an önce geçelim arkadaşlar. Eski yerimize göre olamaz. Freddy olamaz. Sen de nereden çıktın?
<laughs> O kadar kolay olacağını mı sandın sersem zengin?
Eve gitmem için seni geçmem gerekiyorsa geçerim, tamam mı? Etrafta bir şey yok mu? Ha, o ne? Evet arkadaşlar şuna bakar mısınız? Kemik kılıcı, hemen alayım şunu şöyle. Şimdi gel bakalım. Hazır mısın Freddy Efendi? Şimdi göstereceğim sana gününü.
Al bakayım şimdi görürsün sen.
Ha, gel bakalım, olamaz, al bakayım şunu, hop şunu da şöyle al, al bakayım şöyle.
Al kılıcı şimdi göstereceğim sana gününü.
Gel bakayım, olamaz, ne biçim vuruyorsun?
Al bakayım şuradan.
Hop şunu da böyle al, şimdi gösteririm, tamamdır, yendim onu arkadaşlar, yendim.
Hayır olamaz.
Bayağı da güçlüydü ve korkunçtu o. Evet başardık, hemen buradan gidiyoruz Minecraft Fatih ailesi, hazır mısınız bakalım? Bekleyin ben geliyorum ateşin üstünden, hop. Geldim işte, geldim fakir herobrine Kerem komiser.
Hoş geldin zengin.
Evet zengin hoş geldin. Başardın abicim, başardın.
Sal fakir de şu baltayı çeksene gözümün önünden, bu ne böyle ya?
Gittiğim yerden aldım abicim. Ben çöl sıcağı olan bir yere gittim zengin. Ben de buz gibi soğuk bir yere gittim. Her yerde buzlar vardı ve kardan adam canavarları.
Benim gittiğim yerde de fırtına vardı. Ve mafyayı buldum orada. Kötü mafyayı.
Demek her şey onun başının altından çıkıyormuş. Bir dakika ya. Sizin portallarınız hepsi kapanmış ama benimki duruyor. Niye hala kapanmadı bu ya? Ha? İşte kapandı, tamamdır fakir.
Yani bu da demek oluyor ki hepimiz başardık.
Evet, hepimiz 4 farklı mevsime gittik. Fakir sen yaz mevsimine gittin. Kerem komiser kış mevsimine, Herobrine sonbahar, bense ilkbahar. İlkbahar gerçekten çok güzeldi. Her yerde çiçekler vardı.
Ya yaz çok sıcaktı. Su bulamadım, susuzluktan ölüyordum ya. Siz bir de buzu görün. Her yer donmuştu, tir tir titriyordum.
Ulan fırtınalı havada yürümek ne demek biliyor musunuz siz? Bir de üstüm çıplak gittim ya. <laughs>
Neyse Minecraft Fatih ailesi. Sonuçta tüm bunların üstesinden gelmeyi başardık. Sizin desteğiniz olmasa asla başaramazdık. Siz 4 mevsimden en çok hangisini seviyorsunuz? Bunu yorumlara yazmayı sakın unutmayın.